Önümüzdeki perşembe geleyim dedim ama sonra dernek başkanımızla da görüştüm. Ee, yani Arafe'dir. Birçoğunuz herhalde sağa sola gidiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ondan sonra ben yine sohbet yapacağım. Ben sohbetten kaçmıyorum ha. Ben sohbetten kaçmıyorum. Ben evden yapıyorum. Tefsir odasından yapıyorum. Ben her gün yapıyorum. Eksik bırakıyor muyum? Ha bak. Hiç daha eski bir sohbet bile kullanmadım. Hepsini bu sene yaptım mı? Yaptım bak. Allah sonuna getirsin inşallah. Ben kaçmıyorum. Ben arıyorum bir dinleyen olsun da bir ayet daha okuyayım yani. Bir de hep yeni yeni şeyler anlatmaya da çalışıyorum. Geçen senelerde konuşmadığım bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Değil mi? Şimdi bunlara dikkat ediyorsanız maldan anlıyorsunuz demektir. Benim gibi de mal bulamazsınız yani. Ne estağfurullah, mal maldır. Malına sahip çık o zaman sen de. Ha şimdi yani diğerlerine benzemeyen yönlerim var. Yani onu zaten siz benzetmiyorsunuz. Teşbihte hata bile olur diyorsunuz. E çünkü yani ya her sene Hazreti Ömer üç kere şehit oluyor. Hazreti Osman üç kere şehit oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kere vefat ediyor. Yani her sene aynı şeyleri dinlemekten millet de yorulmuyor, üşenmiyor, ne bilmiyorum. Yani şimdi millete şu namazı kıl, şu orucu tut, şu zikri yap, şu iki rekat fazla kıl. Bu işleri demeyince bizim millet demek ki rahatına geliyor, keyfine geliyor. Halbuki biz ne yapmamız lazım? İnsanlar yarın ahirete neyle gidecek? Yani kabirde, defterinde ne arayacak? Mizanda ne bulacak? Yani mizanın sağ tarafında efendim ne yazar? Zikir yazar, Kur'an yazar, iki rekat fazla yazar. Benim öğrettiğim dualar bunlar hepsi mizanda sağ tarafta bulunur. Ama sen şu kıssayı biliyor musun? Kabirde bunu sormazlar. Yani siyeri sormazlar, ameli sorarlar. Önce iman, sonra ameli salih. Amel salih nedir? Amel salih vazife yapmaktır yani. Onun için ben mümkün mertebe salih amellere teşvik ediyorum. İtikadı tashih, onun üzerine çok duruyorum ama Ramazan'da her dakika onun üzerine durulamıyor tabii. Vakitler dar, iki buçuk üç saat sohbet yok. Yani bir saatlik elli dakikalık sohbette tabii e, konuları seçici olmak lazım ki vakti iyi değerlendirmek için salih amellere teşvik yapıyoruz. Allah Teala kabule karin eylesin.